Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da KlasFX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KlasFX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bu hafta itibariyle özellikle Türk lirası tarafında takip edeceğimiz faiz kararı gelecek. Onun haricinde de bugün itibariyle baktığımız zaman sabah saatlerinde de açıklanan Türkiye çeyreklik işsizlik ortalaması geldi. Euro bölgesinde de takip edeceğimiz perakende satışlar ve ABD tarafındaki bütçe dengesini takip ediyor olacağız. Bu hafta itibariyle kur tarafının biraz daha hareketlenebileceği bir hafta olacak. Şu anlık beklentiler biraz kur tarafıyla başlayalım. Sonrasında diğer haberlere değineceğiz. Beklentiler değişmemesi, faiz kararının değişmemesi yönünde ve birazcık o gün itibariyle tekrardan konuşuruz. Ayın 15'inde tekrardan konuşuruz fakat son zamanlarda kur tarafının da sıkışmaya gittiğini biliyoruz. Biraz beklentilerden konuşalım. Özellikle belli bankaların birkaç beklentisi önemli. Genellikle Türk lirası tarafında Citibank'ın biraz daha yorumlarında ve analizlerinde tutarlılık olduğunu görüyoruz. Şimdilik %19'da değişikliğe gidilmemesi yönünde. Onun haricinde Goldman Sachs tarafından ve Morgan Stanley tarafından da keza öyle. HSBC Bank'ın biraz daha bir 50 bazlık bir düşüş beklentisi söz konusu. Fakat geçen haftaki ankete katılan da Bloomberg HT tarafındaki anketlerde de belirtilen rakamlar, belirtilen oranlar genel hatlarıyla bir değişiklik olmayacağı yönünde. Sayın Kavcıoğlu'nun da açıklamalarını hatırlıyoruz. TÜFE oranları geçenlerde geldikten sonra faizin de halihazırda enflasyon oranlarının biraz daha üstünde kalacağını söylemişti. Bunu da teyit etmişti. Şimdilik 15'ine odaklanacağımız bir güne kadar, o zamana kadar daha doğrusu yatay seyrimizi koruyacağımızı söyleyebiliriz. Bugün itibariyle 8.30'lara yakın bir seviyeden açılış yapmıştık. Kısa bir parantez açalım. Dünyadaki gelişmelere biraz parantez açalım. Özellikle İngiltere tarafı Evet, faiz kararına değineceğim Mehmet Ali Bey. Önemli bir hafta olduğunu söylemiştim. Biraz daha dünyadaki gelişmelere bakalım. Biraz daha sakin seyrettiğimiz, özellikle Powell'ın konuşmalarından sonra ki emtia hareketi çıkışını biraz daha kısıtlandığını görebiliyoruz. Emtialardan sonra doların bir miktar değer kaybedişini görmüştük. Özellikle Euro tarafında ve sterlinin biraz daha negatif ayrışıyor. Sterlin tarafında bu AstraZeneca ile ilgili haberlerin her ne kadar genel hatlarıyla baktığımızda İngiltere'deki işte barların, restoranların veya işte belli sosyal alanların açılabileceği ümidi yukarı yönlü hareketleri tetikleyecek olsa da bu AstraZeneca'nın Oxford menşeli AstraZeneca'nın pıhtılaşmalarla ilgili sıkıntıları, Avustralya'nın şimdilik bu aşıyı ertelemesi, İngiltere tarafında da 30 yaş altı genç nüfusa biraz daha o aşılamaların ön plana çıkacağı zaman da artık %50 %60'a yaklaştılar. Bu gelişmeler biraz daha baskı altında tutuyordu sterlin tarafını. Euro tarafının normal bir şekilde PMI verileri iyi geliyor. Her ne kadar 3. dalga o tarafı biraz daha bir aylık süreç Avrupa için biraz daha karanlık, biraz daha bulutlu geçeceğini söyleyebiliriz. O sürelerin sonrasında da hizmet tarafının da desteklenmesiyle zaten imalat tarafında Almanya öncülüğünde PMI'ler daha olumlu gelmeye başlamıştı. Şimdilik genel hatlarıyla bu aşı haberleri zaten sıkıntılı. Biden'ın destek paketiyle ilgili ekstra paketini zaten konuşmuştuk. Onun haricinde de biraz daha son zamanlarda haberlerde de çok gördüğümüz bu çok çok önemli olan Türkiye tarafında Montreux Sözleşmesi ile ilgili haberler biraz daha ABD'nin iki işte savaş uçaklarını diyelim daha doğrusu Karadeniz tarafına yollama girişimleri ve bu haberlerin İran'ın bu yaptırımları ile İran ambargo ile ilgili Halkbank davası ile ilgili bugün önemli bir gün olması, bunların biraz daha önemli olabileceği zamana girdiğimizi söyleyebiliriz açıkçası. Biraz makroekonomik anlamda genel hatlarıyla baktığımız zaman bu gelişmeler önemli. ABD'nin kendi yayınladığı işte ulusal kanallarından veya onların resmi yayın organlarından gelen belli açıklamalar var. Daha öncesinde ABD ordusunun kendi sosyal medyasında yayınladığı, hatta ve hatta Türkiye'nin o yanlış hatırlamıyorsam ikinci ya da üçüncü köprü olabilir. Orada durmayacaklarını, bizi kırmızı ışıkta durmayız gibisinden, biz gereğini yaparız gibisinden çok cüretkar açıklamaları vardı. Bu gelişmeler biraz daha kur tarafında hareketliliğe yol açabilecek önemli jeopolitik gelişmeler. Özellikle bu Montreux Sözleşmesi'ne de denk gelmesi biraz daha tesadüf olmadığını hepimiz biliyoruz. Bunun haricinde baktığımız zaman genel hatlarıyla bir Türk lirasından giriş yapalım.
Az önce de bahsettiğim gibi Mehmet Ali Bey siz de değindiniz. Hem de sorularımıza biraz daha cevap bulmaya çalışalım. Teknik anlamdaki görüntüler bugün itibariyle baktığımız zaman 8.30'lara yaklaştığımız 8.29.95, 8.30'lu seviyelerden açılışımızı yaptık Asya tarafında. Şimdilik 8.20'lerin altına sarktığımız görüntüden sonra biraz daha toparlanma görülüyor. 8.20'lerin, 22'lerin civarlarındayız diyebiliriz. İşlem görüyor şu anlık. Politika faizine kadar açıklanacak ayın 15'ine kadar genel hatlarıyla halihazırda 8.05-8.25 bandı arasında hareketliliğimizi yapacağımızı zaten geçenki yayınlarda da belirtmiştik. Şimdilik geri çekilmeler biraz daha kısıtlı kalabilir. Doların küresel anlamda baktığımız zaman Powell sonrasında özellikle tahvil faizlerinde de orada biraz daha sakinlik söz konusu. Powell'ın konuşmalarından sonra biraz daha dolar hareketleniyor. Küresel anlamda güç kazandığı bir senaryo oluyor birkaç işlem gününde. Bunun da yansıması Türk lirası tarafında 8.30'ları görmüştük. Şimdilik 20'lerde işlem görüyoruz. Yatay seyrimiz büyük ihtimalle faiz kararı açıklanıncaya kadar devam edecektir. Geri çekilmeler özellikle 8.18'lerin altında kaldığımız zaman 8.10'lara doğru 8.05-10 bant aralığına doğru olabilir. Zaten orta vade beklentileri daha önceki yayınlarda da söylemeye gayret göstermiştik. Özellikle 8.40'lardan sonra 8.60 seviyeleri, 8.58 seviyeleri kur tarafında dikkat etmemiz gereken önemli seviyeler. Mehmet Ali Bey böylece hem az önce de açtığım görüntülerle birlikte genel hatlarıyla zaten büyük kurumların, büyük bankaların beklentisi değişmemesi yönünde sakin kalınabilecek bir görüntüyle birlikte, değişilmeyeceği görüntüsüyle birlikte bu sefer biraz daha Türkiye'nin de içinde bulunduğu bu makroekonomik anlamdaki boğazlar meselesi önemli bir yer tutabilir. Çok çok önemli olacağını düşünüyorum. Halkbank'la ilgili şu anlık fiyatlamalara aşırı yansımayacak olsa da Ramazan zaten geliyor. Bu aşılamalar Türkiye'de her ne kadar iyi gitmeye, ivmelenmeye başlasa da bu vaka sayıları biraz daha baskılayabilir. Şu anlık petrol, yani dolara baktığımızda petrol fiyatları da 60'ların altında, özellikle Amerikan petrolü gezdiği için çok yüksek anlamda volatil bir sıçrama olmayabilir. Fakat sabit tutulmasından sonra biraz daha çıkışımızı sürdürebileceğimizi söyleyebiliriz. Sizin sorunuza da böyle değinmiş olayım. Öncelikle kur tarafından başladık. Parite tarafına bir geçiş yapalım. Endekslere de geçiş yapacağım. Hüseyin Bey'in de sorusu var. Kur tarafında özellikle Powell'dan sonra az önce de belirttiğim gibi doların hareketi biraz daha güçlenme senaryosu. Endekse de baktığımız zaman zaten dolar endeksinde görebiliriz bunu long pozisyonlardan. Parite tarafına yansımasını, euro tarafına yansımasını şu anlık Geçen haftaki PMI'lardan sonra Euro biraz daha tutunsa da sterline göre satış baskısını hissetmeye devam ediyor. 200 günlüğün altında seyrettiğimiz bir görüntü söz konusu. 200 günlüğün hareketli ortalama bölgesinde seyrettiğimiz daha doğrusu görüntü söz konusu. Bu gelişmeler eşliğinde 1.19'ların aşağısında seyrettiğimiz görüntüyle birlikte önemli destek seviyelerinden 1.18.50-60 bant aralığı ilk etapta önemli olacaktır bizler için. Fakat 3. dalga haberlerinin biraz daha yavaşlamasıyla kısıtlamalar olacak. Fakat bu ay itibariyle ortalarına ve sonlarına doğru önemli kısıtlama haberleri de geliyor. Almanya tarafına biraz daha bakmak lazım. Merkel koltuğu bırakacağı haberleriyle birlikte belirli isimler ön plana çıkıyor. Bu gelişmeler biraz daha önemli olabilir. 1.19-15'lerin üzerinde tutunduğumuz takdirde de tekrardan 50 günlük hareketli ortalama bölgesi bizler için 1.19-65-70 seviyeleri ilk etapta önemli olacaktır. Fakat doların bu güçlendiği senaryo ile birlikte geri çekilmelerin biraz daha devam edebileceğini söyleyebiliriz. Sterlin tarafına bakalım. Sterlin'de az önce de belirttiğim gibi açılma haberleri olumlu anlamda yukarı yönlü hareketleri tetikliyor. Fakat aynı zamanda AstraZeneca'ya düşen bu şüphelerle ilgili baskı sterlini biraz daha ortada bırakan bir görüntüye soktuğunu söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketler biraz daha kısıtlı kalıyor. Yoksa daha öncesinde de %60'lık bir aşılama oranına eriştiler ve sonrasında da açılma haberleri özellikle ocağın 5'inden itibaren barların, restoranların, sosyal alanların açılacağı haberler yukarı yönlü hareketleri tetikleyeceği yerine bu satış baskısını AstraZeneca ile ilgili sıkıntılardan dolayı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Avrupa Birliği ile ilgili Brexit sürecinden sonra belli ihracat ve ithalat kısımlarında sıkıntılar var. Şimdilik bu hafta itibariyle biraz daha yukarı yönlü hareketlerle başladık. Özellikle 1.37'lerin üzerinde seyrediyoruz. Şu anlık 37-25-30 seviyelerindeyiz. Açılma haberlerinin biraz daha pozitif fiyatlanıp yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Dikkat etmemiz gereken seviye 1.37-30-35 seviyelerinin bu bant aralığının üzerinde kalmamızla birlikte tekrardan 50 günlük ilk etapta 50 günlük hareketli ortalama bölgesi 1.38-50-60 bant aralığı, sonrasında da 1.39'lara doğru hareketlerimizi sterlin lehine sürdüreceğimizi söyleyebiliriz. 1.37-30'ların aşağısında kalmamızla birlikte gün veya hafta kapanışı ile birlikte tekrardan derinleşmelerin 1.36'lara doğru olabileceğini de söyleyebiliriz. Önemli destek ve direnç seviyelerimiz. Emtia grubuna değinmeden önce endekslere biraz değinelim. Geçenki İlk önce bir vadelilere baktığımız zaman Biden'ın bu ekstra altyapılar veya gelecekle ilgili yeşil enerji veya ABD'nin belirli eskiyen tarafları, işte yollarından tutun havalimanlarına kadar bunlarla ilgili sıkıntılar vardı zaten. Bunları tekrardan yeni bir Amerika'ya daha modern, daha çehresini değiştirecek bir ekstra bir ekonomik paketinin içerisindeler. Onun haricinde de özellikle dünyada ekstra bir çip krizi de var. Bu her alanda hem otomotiv sektörünü başta olmak üzere Apple'ı da vurdu geçenlerde, Samsung'u da vurdu geçenlerde. Hatta LG tarafında da çok aşırı önemli olmasa da LG kısmında da özellikle Kore markasının telefonlara artık üretmeyeceğiyle ilgili belli haberler de vardı. Çip krizi önemli bir kriz. Bu gelişmeler zaten Nasdaq tarafını bir miktar daha etkileyebilir. Hüseyin Bey'in de sorusu vardı. Şu anlık DAX tarafında evet, Avrupa tarafında vadelilerde DAX'ın biraz daha Amerikan endekslerine göre daha pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar satış baskısı olsa da vadelilerde özellikle ABD tarafında rekorlardan sonra Dow Jones, S&P ve Nasdaq'ta biraz daha negatif ayrışmasıyla birlikte hem Asya'yı peşinden sürüklüyor hem de 3. dalga haberleriyle birlikte Avrupa'nın da satış baskısını hissediyor. Gelecek önemli seviyelere değinelim. Özellikle DAX'tan Hüseyin Bey sizin sorunuza da değinmiş olalım. DAX tarafında grafiğimizi de alalım. Son özellikle bu ay itibariyle rekor seviyeleri tekrardan tazeledikten sonra yatay bir seyrimiz devam ediyor. Almanya tarafında daha önceki yayınlarda belirtmiştim. PMI verilerini kıyaslayacak olursak önemli dünyadaki 4 tane üretimde etkili olan ülke Japonya, Avrupa Birliği tarafı ve Amerika ile birlikte Almanya'nın pardon Çin tarafını ekleyebiliriz. Japonya, Çin, Amerika ve Almanya PMI'larda, imalatlarda bu üç ülkeyi daha da geride bıraktığını görüyoruz ve biliyoruz zaten. Daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Bu gelişmeler DAX'ı daha da pozitif fiyatladı. Son yaklaşık bir ay itibariyle rekorlarını kırmaya devam etti ve 15 binlerin üzerinde tutunuyoruz şu an. Geri çekilmeler geçen hafta itibariyle biraz daha kısıtlı kalmıştı. Bu haftaya da biraz daha pozitif başladığımız bir haftadayız. Biraz bu vakalardaki fazlalık Almanya tarafını daha az baskılasa da bunu Fransa'da veya diğer taraflarda daha fazla hissediyoruz. Fakat önemli seviyelerimiz 15 binlerin altına sarkmamız halinde 14.950-15.000 bant aralığı bizler için önemli olacaktır. Yukarı yönlü hareketler zaten rekorlarını tazelemeye biraz daha devam edeceğini söyledik. Geçenki yayınlarda da belirttiğim geri çekilmelerde hem Amerika tarafını endeksleri hem de Almanya tarafını özellikle alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. 15.500 15.600 aralığı bizler için DAX tarafında önemli direnç seviyeleri diyebiliriz.
Vadelileri kaldırdığımız zaman bir Amerikan tarafına da bakalım. Nasdaq tarafıyla ilgili özellikle. Vadeyi kaldırdığımızda özellikle Dow Jones'un daha fazla pozitif ayrıştığını görüyoruz. Yaklaşık %1'e yakın. Sonrasında da S&P endeksi ve bir miktar daha Nasdaq'ın geriden izlediğini, takip ettiğini görüyoruz. Vadelilerin kaldırıldığında özellikle Çin tarafı ve Japonya tarafı bu hafta itibariyle, hafta başı itibariyle yaklaşık 200 puanların üzerinde, özellikle Çin tarafı, Hong Kong tarafında baskılar daha fazla hissedilmeye çalışıyor. Bu gelişmeler önemli. Vadelilerin kaldırdığımız görüntüyle birlikte Avrupa'nın zaten bu 3. dalga haberlerinden fazlasıyla etkilendiğini görüyoruz. Amerika tarafı vadelileri kaldırınca daha fazla pozitif ayrıştığı görüntülere devam edecektir. Bu da bizleri yeni rekor seviyelerine, S&P'de 4100'lerin üzerindeyiz halihazırda. 4100-120 bandının üzerinde kalmamızla birlikte 4250-300'lere doğru ataklarımızı orta vade için görebiliriz. Nasdaq tarafında da keza öyle. Özellikle önemli direnç seviyelerine yaklaştık artık. 13.000, 14.000'lere yaklaştığımız görüntüler bizleri yaklaşık olarak 13.950, 13.000, 14.000 seviyelerini takip etmemiz gereken bu bant aralığı bizler için ilk etapta önemli olacaktır. Geri çekilmelerde de yaklaşık olarak 13.500-600 seviyeleri bu bant aralığına takip etmemiz gereken önemli Nasdaq'taki seviyeler. Hüseyin Bey, buradan sorularımızı da hem yanıtlamış olduk. Altına değinelim. Altın tarafında biraz daha sıkışmaya gittiğimiz bir görüntü içerisindeyiz tekrardan halihazırda. Powell sonrası biraz daha hareketlenmişti. Sonrasında da bu yeni gün itibariyle ve geçen hafta kapanışı itibariyle tekrardan 1750 seviyelerin altında kaldığımız bir görüntüdeyiz. Savaşla ilgili bu yani savaş hazırlıkları veya adımları diyebiliriz. Bu kelime her ne kadar korkutucu ve ürkütücü gelse de Rusya'nın bu 90 bine yakın bir asker dizmesi Ukrayna'nın sınırlarına NATO'yu ve Amerika'yı fazlasıyla endişelendiriyor. Türk tarafı için de çok çok önemli gelişmelerden bizim atacağımız adımlar çok önemli olacak. Bunların da tepki alımlarıyla birlikte biraz daha 1750'leri görmüştük. Hafta kapanışı Cuma günü ve bugün itibariyle biraz daha negatif bir seyir, satış baskısını hissediyor. Fonlardaki çıkış, ETF'lerde hala hazırda biraz daha çıkış baskısını hissediyor. Kriptoların çalmaya devam ettiği senaryo ile birlikte de yaklaşık 1730'ların üzerinde seyrettiğimiz bir görüntü söz konusu.
Bu hareketlerle birlikte orta vadede bu savaş adımlarının fiyatlanmaya devam edebileceğini ve yukarı yönlü hareketlerin tetiklenebileceğini göz önünde bulundurmak lazım. 1800-1810 seviyeleri, özellikle 1811 seviyelerine dikkat etmemiz lazım. Geri çekilmelerde de 1707 destek kademesi altın tarafında önemli seviyelerden olduğunu söyleyebiliriz. Rahim Bey, böylece altınla ilgili sizin sorunuza da değinmiş olduk. Gram altına da bakalım. Serkan Bey'in de gram altın sorusu var. Halihazırda son bir haftalık diyebiliriz. Bir hafta 10 günlük periyottaki süreçte gram altının 450-460 seviyelerde sıkıştığını, biraz daha yatay seyrini devam ettirdiğini görüyoruz. Ons altındaki bu satış baskısı, yukarı yönlü hareketlerin devam etmemesi bu seviyelerde olduğumuz görüntüye soktu bizi ve doların da aynı şekilde kur tarafını biraz daha etkilemesi, daha doğrusu Türk lirasının dolar karşısındaki yatay seyri diyebiliriz buna. Bizleri altın tarafında, gram tarafında yatay görüntüye, yatay eksenli görüntüyü seyretmemize sebep oldu. Bu gelişmelerle birlikte ons altındaki hareketlenmeler, yukarı yönlü bu savaş baskısının, savaş adımlarının biraz daha fiyatlanmaya devam edebileceği ihtimaliyle birlikte 470-480 seviyeleri, özellikle 477 seviyesi, 477 lira diyebiliriz. Gram altında önemli seviyelerden birisi. Geri çekilmelerde de 200 günlük ortalamanın, yani 450'lerin altında kalmamızla birlikte 433 seviyesini, 433 lirayı dikkatle takip etmemiz lazım Serkan Bey. Rica ederim Rahim Bey. Petrol tarafına değinelim. Petrol tarafında Fehmi Bey'in sorusu vardı. Vakaları dünyada takip etmemiz gerekir diye söylemiştim. Hindistan'daki vaka sayılarındaki artışla birlikte o bölge, hatta Brezilya'yı da geçmişti. Türkiye kısmında da baktığımız zaman 50-55 bin kişilik nüfusa oranla 85 milyona yaklaştığımız bir nüfusla birlikte çok ciddi oranlar. Brezilya ve Amerika tarafında zaten sıkıntılar vardı. Amerika son 2 aylık aşılamalarla birlikte artık ipi koparmış görünüyor. Fakat Hindistan, Brezilya ve gelişmekte olan ülkeler ve endüstri açısından dünyanın takip etmesi gereken ülkeler olduğunu da söyleyebiliriz. Bu gelişmeler petrol fiyatlarını biraz daha baskılamaya çalışmıştı. Ufak bir parantez açalım. İran'la ilgili sıkıntılar söz konusu. Geçenlerde Kızıldeniz'deki bir gemisine saldırı olmuştu. Kimse üstlenmese de İsrail tarafıyla ilgili sıkıntılar olabileceğini zaten Amerika'nın önemli Irak ve Suriye'deki önemli isimlerinden de gelmişti bu haber. İsrail'in İran'ı vurabileceğini açık açık söyledi zaten. Onun haricinde bu hafta itibariyle yeni haberlerde baktığımız zaman İsfahan'daki bir nükleer tesise de bir saldırı düzenlendi. Bunun bir terör eylemi olduğunu söylüyorlar. Bu haftaki nükleer görüşmelerdeki zamanlaması manidar. Bu gelişmeler önemli. Petrol tarafını biraz daha arz tarafıyla ilgili destekleyebilecek gelişmeler. İran'ın OPEC tarafına tekrar katılma ihtimali. Bu gelişmeler ve talepteki düşüşle birlikte sıkıştığımız görüntüdeyiz. Fehmi Bey açıklanmıştı zaten, evet, stoklar. Her ne kadar talebin biraz daha arzı artık baskılamamasıyla birlikte, arz tarafındaki de düzelmelerle birlikte bir miktar toparlanma olabilir. 60-35, 60-50 seviyeleri bizler için önemli direnç seviyeleri şu an itibariyle. Çünkü 60'ların aşağısında seyrettiğimiz görüntüdeyiz. 58 85'lerden sonra ilk etapta 57-70, 57-90 seviyeleri, bu bant aralığı daha doğrusu düşüş senaryosunda da dikkat etmemiz gereken önemli seviyeler. Serkan Bey rica ederim. Fehmi Bey, santralin vurulması zaten bu Amerika'nın bu Halkbank davası da aslında bizleri ilgilendiriyor ama İran tarafındaki bu ambargonun kırılma hareketleri zaten Amerika'nın şu an itibariyle takip ettiği önemli gelişmeler. Daha öncesinde ilk etapta birkaç ay önce zeytin dalı uzatmaya çalıştılar. Sonra İran'dan daha karamsar veya daha negatif haberler gelmişti. Tamamen kaldırılırsa işte yaptırımlar, biz size o zaman masaya oturabiliriz gibisinden. Şimdilik Amerika direkt olarak pozisyon almasa da İsrail tarafıyla veya diğer o bölgedeki güçleriyle birlikte o tarafı baskılamaya çalışıyor. Biraz daha İran'ın gücünü kırmaya devam etmeye çalışıyor. Bu gelişmeler önemli. O yüzden zaten yatay seyrettiğimiz görüntüler bizler için sıkıntı arz ettiğini söyleyebiliriz. Sıkışmaya gideceğimiz görüntüler biraz daha devam edebilir. Nükleer santralin vurulması evet biraz daha gözdağı olacak. Yapmazsanız genel hatlarıyla zaten geçenlerde de İsrail ön plana çıkmıştı. Kızıldeniz'deki geçen haftaki üstlenmeseler de İsrail'in yaptığını tahmin edebiliriz zaten buralardan. Bu son dünkü nükleer santrali olan saldırıyı da İsrail tarafına Amerika şu an direkt olarak yapmasa da bir miktar daha gözdağı vermeye devam edebilir. Bu gelişmeler biraz daha önemli. Aslında <laughs> vaka sayılarındaki artışı konuşuyoruz ama bu dünyadaki suların ısınmasını biraz ülkeler, özellikle Amerika öncülüğünde Çin'e yaptığı baskıları zaten biliyoruz. Şimdilik İran tarafı ile ilgili görüşmeler biraz daha sıkışmaya gidiyor. Soğuk Savaş sonrası Ciddi bir müdahalede bulunmadılar Rusya ile ilgili ama bu Rusya'nın Sovyetlerden sonraki en büyük 90 bine yakın asker sevkiyatı çok ciddi adımlar aslında. Amerika'da şimdilik Ukrayna ve İran'la ilgili adımlarını ve görüşlerini bildirmeye cüretkar bir şekilde devam ediyor. Endekslere değindiğimiz görüntüden sonra son olarak bir Bitcoin tarafına da bakalım. Bu hafta itibariyle Coinbase'deki haberleri takip ediyor olmamız lazım. Bir Bollinger Bandına da aldıktan sonra grafiğimize bakalım. 60.000 seviyeleri önemli seviyeler. Buradaki belirli bir süre, daha doğrusu 1-2 haftalık bir süre içerisinde tutunmamız ve yukarı yönlü hareketler 61.700 veya 62 diyebiliriz daha doğrusu. 62 binlerin üzerinde tutunmamız hafta kapanışları yeni bir rekor diyebiliriz buna. All time high seviyelerini görmemiz mümkün olabilir. Sonrasında da genel hatlarıyla baktığımızda bu haftaki Coinbase'in halka açılımı önemli bir şekilde takip etmemiz lazım. O taraftaki gelişmeleri altcoin tarafında da şimdilik Bitcoin'in öncülüğünde belli coinlerde hareketlilik söz konusu. Fakat diğer Ethereum tabanlı coinlerde de hafta sonu itibariyle ve geçen günler itibariyle biraz daha satış baskısını hissetmişti. Bitcoin'de özellikle 60 üst bant aralığımız 61.700 seviyeleri bizler için şimdilik ilk etapta dikkat etmemiz gereken önemli direnç seviyesi. Rica edelim Haluk Bey. Son olarak coin'e de değindik. Notlarıma da baktım tekrardan. Sorularımızı son bir göz gezdiriyorum. Sanırım endeks tarafına ve gram altına da değindik. Günün geri kalan kısmında sizlere bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.